Frontend Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün yazı biçimlerinden bahsettik. Bu yazı biçimleri sayfaların arama motorları tarafından listelenmesinde ve yazdığınız yazıların biraz daha kalın, eğik, altı çizgili veya marker işaretiyle işaretlenmiş gibi ya da alıntı ya da bir adres belirtirken yazdığınız etiketlerdir. Bunlarla ilgili sayfamızda neler olduğunu bir görelim. Gördüğünüz gibi kalın, işte eğik yazılar var, marker işaretleri işaretlenmiş olanlar var, altı çizili olanlar var, alt tarafta yazılanlar var, üst tarafta yazılanlar var, üstü çizgili olanlar var. İşte diğer alıntı işaretlerimiz, alıntı etiketlerimiz var. Hatta sağdan sola doğru yazılmış olanları bile var. Şimdi bunları nasıl yaptığımıza bakalım. Yeniden merhaba. Bugünkü dersimizde H T M L'de kullanılan yazı biçimlerinden bahsedeceğiz. Ee, yazı biçimleri yazıların tiplerinden, font özelliklerinden farklı olarak e, yazının kalın, eğik, alt çizgili ya da üzeri marker kalemle işaretlenmiş gibi e, olan türler. E, bunlar arama motorları tarafından da e, sayfa indekslenirken, sayfa incelenirken e, bunların içerisinde yazan kısımlara dikkat edilerek sayfanın ona göre yukarıya çıkması veya aşağı indirilmesi üzerinde önemli etkileri var. E, şimdi başlayalım. Bir H T M L etiketi açtım. Buraya yazı biçimleri isminde bir başlık attım. Sonra bu sayfamın içerisinde bir başlık oluşturayım. Yazı biçimleri isminde. Sonra bir paragrafım olsun. Bu paragrafın içerisinde de bir lorem yazıp bir yazıyı getireyim. Şimdi ilk bahsedeceğimiz biçim kalın yazı yazma. Bunun için B ve strong etiketleri kullanılıyor. Strong etiketi H T M L beş ile beraber geldiği için bunun kullanılmasını tavsiye ediyorum. Aslında görünüm olarak aynı işe yararlar. İşte örneğin B etiketini bu lorem ipsum'da kullandım. E, strong etiketini de Consectetor'da kullanıyorum. Şöyle yazdım. İşte şuraya kadar da <clears throat> böyle kapattım. B ve strong bu şekilde olacak. Şimdi sayfanın çalışmasına bir bakalım. Gördüğünüz gibi işte başlığım, paragrafım, B etiketini kullandığım kısım, strong etiketini kullandığım kısım. Görünüm olarak hiçbir farkları yok. Buradaki fark şu olabilir. Görme engelliler için kullanılan yazılımlar var. Özel yazılımlar sayfayı okuyorlar. Soldan sağa, baştan aşağı kadar okuyorlar. Okumada biraz daha vurgulu olmasını istiyorsak strong'u kullanmalıyız. Aynı zamanda strong daha yeni olduğu için e, bu etiketin kullanılmasını tavsiye ediyorum. E, eğik yazılar için i etiketimiz var.
I etiketi işte Quis Nostrit diye. Yine aynı şekilde B ve strong arasındaki ilişkinin aynısı I ve E M etiketleri için de geçerli. E M işte emphasized'ın kısaltılmışı, B bold'un, I italic'in, strong da zaten vurgulu demek. E, I ve E M burada Kiss, Kiss Nostrut ve işte Ulamka Laboris'i seçtik. Şöyle bir sayfayı yenilediğim zaman işte Kiss Nostrut ve e, Ulamka Laboris. İkisinin de görünümü aynı ama dediğim gibi E M etiketi daha yeni. I etiketinin başka bir özelliği daha var. Sayfaya özel biçimler, özel yazılar, özel şekiller eklemek için kullanılıyor. Bunu ilerleyen derslerde göstereceğiz. E, I etiketinden başka altı çizgili etiketimiz var. Şurada e, U etiketi bunun adı da. E, U Duis Artre diye geçiyor. Şu U etiketini açtım ve U etiketini burada kapattım. Bu arada gördüğünüz gibi H T M L'in kullanımı için de özel bir yani önemli bir ayrıntı var. Hangi etiketin içerisine, yani yazıyı hangi etiketin içerisine alırsanız bu etiketin özelliğini alıyor. Şurada repeated kısmı için de e, ins diye bir etiketimiz var. O ins etiketini kullanıyorum. Geldim. Şöyle ins'i kapatacağız. Kapatması da bu şekilde oldu. Şimdi bir de bunun çalışmasına bakalım. Yeniledik. Gördüğünüz gibi Duis Artre ve Reprehended kısımları da alt çizgili olarak geldi. Ee, bunlar en sık kullanılan yazı biçimleri. Bunların dışında mark etiketimiz var. Mark etiketimiz e, yazıyı sanki marker kalemle çizilmiş gibi bir renk veriyor. Bu tarayıcının varsayılan rengi neyse o rengi verir. Bazı tarayıcılarda sarı, bazılarında yeşil olabilir. Böyle yeniledik. Gördüğünüz gibi sanki bir marker kalemle seçilmiş gibi bu kısmı sarı renkli yaptı. Bunun dışında birkaç tane daha var. İşte mesela yazının üstünü çizebiliriz. E, alt ve üst yazı oluşturabiliriz. Şimdi bunları deneyelim. Bir yazının üstünü çizmek için örneğin şurada Excepteur diye bir kısım var. Nerede? Şurada. Yazının üstünü çizmek için kullandığımız etiket del etiketi. Del'i seçtim. Del'i kapatacağım. Del'i kapattım. Şimdi bir bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi yazının işte üstü silindi. Ee, bunun dışında alt ve üst etiketlerimiz var. Mesela e, şu Cupitatat kısmına diyelim ki bu yazı altta olsun. Onun için sub etiketini kullanıyorum. Sub etiketini kapattım.
Yeniledim sayfayı. Gördüğünüz gibi e, bu yazı, şu Cupitadat kısmı altta yazıyor. E, son kısımda laborum var. Bunu da üstte yazdırmak istiyorum. Laborum kısmına geldim. E, bunun için de üstte yazmak için de sup, süperden geliyor. Bu etiketi kullanıyorum. Hatta şöyle bu şekilde bir bakalım ne olacak. Dördün, he, alt satırda kaldığı için şöyle yapalım. Alt satırda kalmasın. Heh. Yazıyı birazcık geriye doğru, scroll'u biraz geriye doğru alarak sayfayı uzaklaştırdım. Gördüğünüz gibi üst yazıda bu, alt yazıda bu. Ee, bunun dışında alıntılar için kullanılan etiketler var. Block quote, Q, site, A B R R, adres ve B D O etiketleri. Şimdi bunun için de ayrı bir paragraf oluşturayım. Bu paragrafta da e, yazıları şöyle görebiliriz. İşte diyelim ki hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir dedik. Sonra bunu bir normal olarak görelim. Bir de block quote olarak görelim. Aralarında ne fark varmış bir bakalım. İki yazıyı da seçtim. Şimdi bu yazıyı P etiketinin içerisinde bir de block quote olarak alacağız. Seçtik. Yine block quote etiketini burada kapattık. Şurada kapatmayı unuttuğumuz için gelmiyor. Ee, bu bu editörün böyle bir özelliği var. Açtığınız etiketi aynı şekilde kapatmaya bastığınızda otomatik olarak buradaki etiket ismini buraya getiriyor ve siz etiketin tamamını yazmaktan kurtuluyorsunuz. İkisi arasında ne fark varmış onu bir görelim. Bu normal P ile yazdığımız kısım. Gördüğünüz gibi bu block quote'la yazdığımız bir paragraf daha içeriden başlamasını sağlıyor. Peki bunun dışında başka neler var? İşte kısa alıntılar yapmak için kullanılanlar var. Ee, işte kısa alıntılar için de bir yine bir P ekleyelim. Bir P'miz daha olsun. Yine buraya bir lorem yazalım. Lorem'in içerisinde şuradaki kısım Louis Artre bilmem ne falan diye gidiyor ya. İşte bu kısmı mesela kısa bir alıntı olsun burası. Buraya diyelim ki Q etiketiyle yazdık. Bakalım ne olacak görelim. Hmm. Burada işte gördüğünüz gibi Q'yu kullandığımda tırnak işaretleri ekledi. İyi göremeyen arkadaşlar için şuraya tekrardan bir B R etiketi koyarsak bir alt satıra inmiş olur. Yine aynı şekilde bir B R daha ekledim. B R etiketimiz için de bir önceki videoya bakabilirsiniz. Hmm, şu şekilde tırnak işaretlerini koyuyor. Bizde consequat. Heh, B R'yi şuraya koymamız gerekiyormuş. Yanlış yere eklemişiz. Şöyle koyalım. Buradaki B R'yi kaldıralım.
Şimdi biraz daha anlaşılır olacaktır. Gördüğünüz gibi şöyle başına ve sonuna tırnak işaretleri açtı ve kapattı. Bunun dışında e, site genelde sanat eserleri için e, kullanılıyormuş. Ona bir e, bakalım. Yine bir şurada siteyi kullanabiliriz. Şöyle geldim. Bir B R açtım. Buraya da bir B R koydum. B R'nin amacı alt satıra inmek. Şöyle küçüktür siteyi ekleyelim. Satır sonuna gidelim. Bu satır sonuna gidemedik. Şöyle yapalım. Şöyle siteyi burada kapatalım. Bir de buradan kaldıralım. Şimdi bir siteye bakalım ne durum, ne bir nasıl bir özellik verdi. Gördüğünüz gibi yazıyı biraz daha e, yazıyı eğik yazdı. Genelde sanat eserleri için kullanılıyor. E, bir tane daha var. Adres etiketleri için kullanılacak. İşte adres etiketi için de tekrardan yazalım. <clears throat> Bir loremimiz olsun. Loremin sadece şu kısmını kullanmak istiyorum. Buraya başına adres yazdım. Adresi kapattım. Yeniledim. Evet, yine böyle eğik yazdı. Görünüm olarak çok bir farkı yok ama dediğim gibi bunlar sizin sitenizin Google tarafından indekslenmesi konusunda önemli işe yararlar. Son olarak da B D O var. Dir parametresiyle beraber kullanıldığında soldan sağa veya sağdan sola yazmak için kullanılır. Bu biraz değişik bir e, etiket. Bidirectional kelimelerinden geliyor. Yani soldan sağa mı sağdan sola mı yazmak için kullanılıyor. İleride bir yerde kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bunu bilmiyorum ama şöyle bu arkadaşın dir diye bir parametresi var. Bu dir parametresini kullandıktan sonra e, right to left, sağdan sola, sola R T L yazdığınızda yazıyı tam tersi şekilde gösterecek. Bakınız burada aşağıda işte lorem ipsum yazısı şöyle başlıyor. Yani her satırı e, sağdan sola doğru alıyor. Bu parametrenin varsayılan değeri right to e, left to right, L T R. Hiçbir değer vermezseniz bu şekilde yazıyor. Ama şöyle R T L yaparsanız, right to left yaparsanız bu sefer tam tersi istikamette sağdan sola doğru yazıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.